Merhaba arkadaşlar. Ercan verilen kümeden belli sayıda eleman seçmek istiyor. N tane eleman seçmek istesin. Bunun sayısı ne olur? yedinin n'lisi yapabileceği seçimin sayısıdır. Sonra bunu hesaplıyor. Yapabileceği seçim sayısı kümenin elemanı çıkıyor. Buradaki hangi sayı yedinin n'li kombinasyonuna eşit olabilir? Sadece yirmi bir var. yedinin ikilisi ve yedinin beşlisi yirmi birdir. Yani n değeri iki de olabilir. Yani iki eleman seçmek isteyebilir. Ya da n değeri beş olabilir. Yani beş eleman seçmek isteyebilir. Hangisi? Bunu tek tek deneyeceğiz. N iki olabilir mi? Yani iki tane eleman seçmek istiyor olsun. yirmi biri çıkardık. Geriye kalan altı eleman arasından tekrar iki eleman seçmek istiyoruz. altının ikilisi on beş. Ama baktığım zaman on beş değeri kümenin elemanı. Bu değerin kümenin elemanı olmaması gerekiyor. Demek ki n değerimiz beş ama biz beş olduğunu gösterelim. altının beşlisi altıdır. altı elemanı bu kümede bulunmaz. Yani cevabımız E seçeneğidir. İyi çalışmalar.